Merhaba balık burçları, buradaysanız sizi alabiliriz, size geldik. Evet, balık burçlarının güncel enerjilerine buradan bakacağım. Genel enerji, arka planda çalışan enerjileriniz ve günceldeki enerjileriniz. Aynı zamanda Sufi Tarot'la da arkadaşlar ne yapıyoruz? Tarot açılımınızı gerçekleştiriyorum. İş, kariyer, genel, aşk hepsi içinde. Siz de bu şekilde dinlemede yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlamadan önce enerjiyle uyumlanabilmek için, alma verme dengesine dikkat etmek için ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyoruz. Süper teşekkürler butonundan maddi destekleri bulunabilirsiniz. Diğer tüm bilgiler açıklamalar kısmında. O zaman başlayalım. Evet, balık burcunun genel enerjisine bakıyorum. Çöl vizyon arayışı çıktı. Bir kuraklık söz konusu, aşırı sıcaklar. Modunuzu anlatıyorum. Hani e, su, susuzluk, terk edilmişlik, yalnız kalmışlık, kaybolmuşluk hissiyatı var İçinizde sanki. Bunu söyleyebilirim. Yeni vizyonlar arıyorsunuz. Ufkunuz geniş, vizyonunuz dar değil yani. Oldukça geniş ve bu vizyonu, yeni vizyonlar arayışındasınız. Yani kendi vizyonunuz yetmiyor. Yola çıkmışsınız. Çöl olması pahasına. Yola çıkmışsınız. Ne olursa olsun ben o yeni vizyonu bulacağım diyorsunuz ve bir derviş gibi yollara düşüyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir vizyon arayışındasınız. Neden? Hayatsal konularda olabilir. Zaten detaylarına bakarız. Arka planda çalışan enerjiler de etkileyecek olabilir. Bakalım. Arka planda arkaya attığınız, görmezden geldiğiniz enerjiler neymiş? Bakın, reddetmişlik. Reddetme büyük ihtimalle korku sebeplidir. Bilinmezlik sebeplidir. Zaten bilinmezlik korku ile bağlantılı. Burada diyorsunuz ki korkumun farkındayım ama bunu edindiğim farkındalıkla yer değiştiriyorum. Bu bilinçli olmanız önemli. Arkadaşlıklar çıkmış. Hayatımdaki her arkadaşın bir sebep için burada var olduğunu, hayatımda var olduğunu biliyorum diyorsunuz. E güzel. Ya da bu bilinçli olmanız size tavsiye ediliyor. Burada diyor ki bir takım zorlukların öğrenmem için en iyi yöntem olduğunun farkındayım.
Güncel enerjinize bakalım. Yani bir takım zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Arkadaşlıklarınız gündemde daha çok arka plana attığınız. Yani e, arkadaşlık konusunda düşündüğünüz noktalar var yani. Mesela neden diye sor, soruyor olabilirsiniz zaman zaman. Ama kart diyor ki bir nedeni vardır yani. Reddettiğiniz konular var. Bu da korkudan kaynaklı. Şimdi detaylara bakarız zaten. Güncel enerjilere bakalım. Belki vizyonu da bu şeyden reddetme yüzünden arıyorsunuz yeni vizyonu. Nasıl alternatif bir şey sunabilirim diye. Mutlu aile. Kişisel iyileşme, mutluluk kapısı. Yin yang. Kendi içinizde dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Hatta bulu, bulacak da olabilirsiniz. Destenin altında dördüncü çakra var. E, mutlu aile söz konusu. Bunlarla uğraşıyorsunuz. Yani mutlu olabilirsiniz ailenizde şu anki halinizde. Ya da bu huzuru, iyileşmeyi arıyorsunuz. Bu dengelenmeyi arıyorsunuz. Hem aileniz hem de kendi içinizde. Ama kişisel iyileşme ve mutluluk kapısına gelmişsiniz arkadaşlar. Bir itek içeri adım atmak kalmış. Onu da atarsanız dengeleneceksiniz ve daha mutlu olabileceksiniz. Özellikle aileniz özelinde diyebilirim. Hani söz konusu olan ailenizse güzel bence enerjiler. E, denge arayışınız, e, eril dişil enerji dengesi özellikle e, önemli. Belki dengelendiğinizi hissediyorsunuz. Çünkü bir iyileşme enerjisi var burada. Evet, tarot kartlarınıza bakalım arkadaşlar. Balık burçları. Odaklanmadığım için kabul etmeyeceğim. Şimdi bakacağım. Zaten iki tane yapışık geldi. Evet, balık burçları. Genel tarot açılımınız bize neler söyleyecek bakalım. Balık burçlarına niyet alıyoruz. Yine iki tane geldi. Böyle nasıl alsak? Böyle mi alsak? Böyle alalım. Yine iki tane kişi alt alta üst üste geldi. Destenin altında aşıklar. Kime aşığım? Hangisini seçmeliyim? Arkadaşlar sanki ben direkt aldığım intibayı söyleyeceğim size. Sanki sizin aileniz var ve ailenizin dışında da birinden hoşlanıyorsunuz, birine aşıksınız. Aşık olmuşsunuz sanki. Yani duygu besliyorsunuz ve bir o kişiye karşı mahrumiyet hissediyorsunuz. Yani eksiklik hissediyorsunuz gibi. İlk söyleyeceğim, bu senaryo uyanlar alsın, uymayanlar almayabilir. Ama ilk intiba öyle geldi.
Bu kişiden mahrum kalıyorsunuz. Neden? Çünkü evli olduğunuz insan sebeple. Ve içinizde mahkemeyi kurmuşsunuz. Alternatif koşullar değerlendiriyorsunuz. Yani nasıl bu şeyi bitirebilirim? Hani burada da mutlusunuz yani. Ailenizde de mutlusunuz. Onu söyleyeyim yani. Yani mutluluk tabii tartışılır ama huzurunuz yerindedir belki yani. Konforunuz yerindedir. Anlatabiliyor muyum? Sizi anlayan, olgun, oturaklı bir kadın vardır mesela orada. Bereketler içerisinde. Ailenizdeki kadından bahsediyorum. Bir de aşağıda bir kupa kraliçesi var. Akrep, balık sizin gruptan. Yengeç. Diyorsunuz ki ya ben ondan ondan mahrum kalıyorum yani. Para beşlisi. Bu, bunun için çalışmak istiyorum. Bu konuda çalışmak istiyorum. Bu kişiye de emek vermek istiyorum. Yani bu kişiyle de şansımı bir denemek istiyorum diyorsunuz. Vizyon arayışının sebebi ortaya çıktı. Böyle bir durum var ilk olarak. Onun dışında maddi bir takım sıkıntılarınız olabilir. Ekonomik zorluklar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda iş alternatiflerini, kariyer alternatiflerini değerlendiriyorsunuz. Girişimler ne yapabilirim, ne edebilirim, ekstra kaynak nasıl bulabilirim diye bakış bakıyorsunuz. Bir içinde içinizde mahkeme kurmuşsunuz bu alanda kendi kendinizi sorguluyorsunuz. Durumları, koşulları sorguluyorsunuz. Adeta bir nevi Ar-Ge çalışması diyebilirim. Hayatınızda önemli iki kadın olabilir. Yine iş hayatında da böyle. Bakayım bu kadınlar neymiş? Bu para kraliçesiyle ortak iş yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu geçmişten beri tanıdığınız birisi. Zaten bununla duygusal bir bağlantınız var yani. Dedim ya ailenizden birisine benziyor bu kişi diye. Geçmişteki illa aileniz olacak değil. Geçmiş bağlantınız olan, geçmişten tanıdığınız bir kişi. Bu kişiyle de sanki arkadaşlar dinlenip huzur buluyorsunuz yani. Enteresan gerçekten de. Tabii iş konusunda bize ne diyebilir bununla alakalı? Bu kişinin de bilgeliğinden yararlanıyor olabilirsiniz. Daha huzurlu bir enerjide. Bu zaten kupa. Bu kişiler böyle. İş hayatınızda arkadaşlar. Bu kişi sizi, bu kupa, alttaki kupa kraliçesi sizi biraz fazla çalışmaya zorluyor olabilir. İş hayatınızla alakalı. Çünkü mahrumiyet yaşıyorsunuz. Bir takım maddi zorluklar, e, zorluklara sebep oluyor olabilir.
Ve çalışmaya sevk ediyor sizi sanki. Yani bu kişiyle, bu kişi sizi biraz yetersiz hissettiriyor olabilir. Bilemiyorum nasıl hissettiriyor, ne yapıyor falan ama siz kendinizi böyle mahrum hissediyorsunuz ve çalışma ihtiyacı hissediyorsunuz sanki bu kişi vesilesiyle. Buradaki kadın da geçmişten tanıdığınız, geçmiş bağlantınız olan birisi. Belki iş ortağınız, girişimciniz, işte karınız vesaire olabilir. Ya da kız arkadaşınız, bilemiyorum. Kadın çıktı burada. Bu kişiyle alakalı birliktesiniz ama arkadaşlar hani yeniden başka bir başka bir şeyler olabilir mi diye de burada bakın zaten asa üçlüsüyle vizyon arayışı çok uyumlu bir karttır. Asa üçlüsüyle vizyon arayışı. Böyle bir arayıştasınız yani. Peki balık kadınları. İlk söylediğim yorum sizin için de geçerli. Aileniz olabilir. Alternatifler olabilir. Balık kadınları iş hayatında iki kadın olabilir zaten. Onu söyleyeyim ama aşağıdaki sizseniz sizin çalışma ihtiyacınız var. Daha fazla çalışma ihtiyacınız var. Çünkü bir takım ekonomik zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Aşk konusunda da mesela duygusal merhum, e, me, e, ne denir? İmkansızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Dışlanmışlıklar. O yüzden de daha çok çalışmalıyım, daha çok kendimi geliştirmeliyim diyor gibisiniz. Bir de nasıl etkileyebilirim mesela aşk konusunda? Böyle düşünceleriniz de olabilir. Biraz kendi içinizde kendinizi iyileştirmeye çalışınız her konuda bir süreç diyebilirim. Hani burada kadınlar için spesifik bir erkek çıkmadı. İki tane kadın çıktı. Bunlardan birisi sizsinizdir. Bu da hayatınızdaki önemli bir kişidir yani. Anneniz falan olabilir. Eğer sizseniz de arkadaşlar yine e, kendi içinizde tamamlanmaya yönelik yine alternatifler arıyor olabilirsiniz. Belki aileniz vardır, ailenizde mutlusunuzdur ama başka bir ihtimal daha olabilir mi diye böyle bir bakınıyorsunuz etrafa. Kendi dengeniz için, eril dişil enerjinizi dengelemek için özellikle. Mesela şöyle aklıma bir şey geldi. Mesela siz ailenizle yaşıyorsunuz, bekarsınız. Yani hep böyle yaşamışsınız. Hani hiç evlilik falan aklınıza da gelmemiş örneğin. Şimdi diyorsunuz ki acaba ben mesela tek yaşayabilir miyim? Ya da acaba ben biriyle evlensem, bir hayat kursam bunu gerçekten yapabilir miyim diye böyle sanki düşünüyorsunuz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii bu sadece bir örnek. Bu tarz benzer düşünceler içerisinde olabilirsiniz.
Bu bence sizsiniz çünkü Azize ile beraber çıktı. Zaten çok fazla su elementi var. Burada kendi içinizde dinlediğiniz, kendi kendinize kaldığınız, kendinizi iyileştirmeye çalıştığınız bir dönem. Ekonomik ekonomik açıdan daha fazla çalışmanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Alternatifleri değerlendirin, size daha iyi gelecektir. Sezgilerinizi dinleyin. Yine de sahip olduklarınıza aynı zamanda da şükredin. Bu önemli. Yani burada çöl boşuna, boşu, boşu boşuna çıkmadı. Ufka bakın, alternatifleri değerlendirin. Ee, ekonomik açıdan dediğim gibi iyileşme ve mutluluk kapısı gündemde. Önce ama kendi içinizdeki bu hani kuraklık, fakirlik, e, parasızlık düşüncelerinden kurtulun. Size ilk aşamada e, önermem gereken en önemli şey bu olur. Bir de parayla alakalı olumlamalar dinleyebilirsiniz eğer maddi sıkıntılar yaşıyorsanız. En azından bilinç e, yöneliminizi bu şekilde daha net bir e, ayrımla e, belirleyebilirsiniz. Evet balık burçları, sizin de açımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. E, kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Süper teşekkürlerden maddi destekte de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.